Göl başına.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şevket abi, nasılsın?
Teşekkür ediyorum efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Evet, çok kıymetli dostlar. Su bulan adam deyince Kahramanmaraş'ta ilk akla gelen Şevket Kozalak. Önce marketçiliğiyle, manavcılığıyla Kahramanmaraş tanır ve başarısı su bulan adamla devam etti. Kahramanmaraş'ın sınırlarını aşmış, gelmiş. Neredeyiz şu anda? Adıyaman Gölbaşı'ndayız. Evet, bizi buraya getiren sebep nedir? Kendisine soralım. Merhabalar abi.
Merhaba efendim. Şimdi sayın arkadaşlar, ben bundan tahminen herhalde bir hafta 10 gün evvel kiraz bahçemiz vardı. Özellikle ben dedim ki baktım mahsulümüz Allah'a şükür var. Depremzede arkadaşları ve bu şekilde kiraz bahçesi gelmek. Şimdi ben arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Meyve dalında güzel, su gözünde içilir. Meyve dalından koparır yenir. Ne kadar ben ikram etsem, toplasam da ama maalesef dalından toplamak kadar tatlı bir şey yok. Ben düşündüm, ben zamanda yaşadım. Bir bahçeye vardık, zamanda bizim yoktu. Ben bunun canlı örneğini yaşadım. Girdiğim an gerçekten içim sızıladı. Ulan ne kadar güzel bu bahçe dedim. Ve ondan sonra duygulandım. Ben dedim bir bahçe yetiştirirsem inşallah eşe, dosta ben de böyle davet edeceğim. Ve bu şekilde hiç olmayan bir adam, gelmeyen adam, özellikle arkadaşlarımız geliyor, görüyor, onu ben şey yapmıyorum. Bahçede gelip de bahçeye girmemiş olan arkadaşlara bir davette bulundum. Mahsulumuzun yeni çıktığında gelsinler buyursunlar eşe, dosta, arkadaşlara, özellikle depremzede de olan tüm arkadaşlara biz ayırt etmiyoruz. Bizi benimseyen gelen herkese benim kapım açık, bahçem açık, gelsin güle güle yesin. Ben onu düşünerek videomuzu paylaştım ve şu anda gelen arkadaşlarımız peyderpey geliyorlar hep sağ olsun, yeniden bir arkadaşlarımız geldi, iştirak ettiler mahsulümüzü. İşte şimdi şu anda bahçeye gidecek. Bahçede de sizler de görürsünüz. Buyurun. Ben sizler orada bahçede görürsem daha mutluluk duyacağım. Ve özellikle ben şunu diyorum. Ben su bulan adam, evet, Şevket Kozalak su bulan adam olarak kendimi tanıttım. Su bulan olarak orada bu an şimdi paylaşıyorum.
Su bulan olan adam diyerek girerlerse Şevket Kozalak'ın bahçesinde gelen dostlarımızı görürsem tüm arkadaşlar da bunu görsünler. Davet ediyorum, gelsinler. Nasibi olan kıymet şey varsa gelsin yesin. 100 kök kirazım var benim burada. Cenab-ı Allah vermiş. Gelsin yemek isteyenler ben de olsam diye burada ben de görsem gelsem diyen arkadaşlara bahçemiz açık, gelsinler buyursunlar. Arkadaşlar onlar da onurlamaya hazırım da ağırlamaya.
Allah razı olsun. Abdurrahman Akbaba abim gazeteci yaz abi.
Evet.
Susuz tarla kalmasın abi.
Kalmasın. Şu an ben de YouTube kanalında Haber 344'te yayınlamak üzere bu çekimi yapıyorum.
Allah razı olsun. Abi
Ben gene diyorum pardon, meyve dalında güzel, su gözünde güzeldir.
sen böyle daha mutlu oluyorsun değil mi?
Gelsinler.
Böyle dostların yanında.
Ya ben bunları gördükçe geldikçe ben diyorum her şeyi unutuyorum. İşte gördüğünüz gibi ben burada bir bağ önünde kalıyorum, yaylada kalıyorum. Böyle eş dostlar geldi miydi ben her şeyi unutuyorum.
Evet.
Burayı Bertiz yapmışsın Adıyaman'ın Gölbaşı.
Siz aslen
Vallahi aslan ben Bertiz Kaleköy'ündenim.
bir yani her yerin bir galası var.
Dedelerimiz oradan gelmedir.
Bertiz'in de bir galası var.
Mutlaka mutlaka. Oraya yayla. Şimdi o bölge biz ne olursa olsun aslını inkar etmeyeceğim. Biz oradan gelmedir efendim. Ne kadar da Bertiz'de arkadaşlarımız varsa da ben Bertizliyim diyen her kim varsa da ben selamlarımı sunuyorum ve yine özellikle diyorum bizi arzlayıp gelen arkadaşlara kapımız açık.
Yaş bir dakika.
Buyursun kim olursa olsun kapımız açıktır. Biz ağırlamaya hazırım.
Allah razı olsun abi. Biz misafirlerimize de seni soralım bakayım. Şevket Kozalak'ı ne kadar tanıyorlar? Gittiği kaldığı yerlerde bir izi, hatırası, anısı kalmış mı? Onları da bir soralım.
Benim kendi kendime önüme git.
Evet, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Evet, Latif Öztürk bizim Bertiz Bademli köyümüzden. Kendisi yakinen Kahramanmaraş ve yöremiz tanır. Ticaret yapar.
Doğrudur.
Evet, Şevket Kozalak abimiz Namık Kemal bölgesinde eskiden.
Tabii eskiden Kozalak Market dedik ne ilk kalan akla Şevket Kozalak gelirdi tabii ki.
Demek ki başarılıymış yani adam.
Mutlaka yiğit namıyla anılır.
Evet.
Şevket abim de bizi davet etti. Biz de davet üzerine geldik. Tabii tabii.
Geldik gördük yine yer ama hakikaten güzelmiş yani.
Aman tabii tabii Bertiz kadar güzel yani.
Maşallah bu adam yani yaşlanmamasının sebebi demek ki ne böyle
Havasından, havasından.
havası yerinde canım maşallah.
Yok yeri havasının yerinden.
İyi, Allah razı olsun. Yeri de havalı.
Tabii tabii.
Evet Fatih sağ olasın.
Allah uzun ömür versin.
Evet. Fatih Yıldız Başkanım.
Evet Servet kardeşim.
Evet, Şevket Kozalak abimin bugün daveti üzerine geldik.
Vallahi ben Şevket Bey'i bugün yeni yeni tanıştım ben. Kendisinden Allah razı olsun. Biz oğlu Murat Bey'le tanışıyoruz.
Hı.
Biz Murat Bey'in daveti üzerine geldik. Burada da Şevket Bey'i de tanımış olduk. Bizi kiraza davet ettiler. İnşallah buradan bahçeye geçeceğiz. Allah kendilerinden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Lan Rabbim böyle insanların sayısını artırsın ya.
Sayısını artırsın tabii.
Vallahi susuz tarla kalmıyor hep.
<laughs> Ne kadar sayı çoğalırsa o kadar fazla kiraz yeriz, değil mi?
Evet.
<laughs> Allah razı olsun.
Eyvallah. Şimdi
Dostlar sağ olsun.
Bünyamin Gökçe kardeşim burada. Gökçeler de Gökçeler deyince Bertiz'in öyle çok aşağısında kalmazlar. Bilgi, beceri, misafirperverlik noktasında Allah razı olsun. Bizim arkadaşımız iyilerdendir. Evet, kendi de bizim buraya gelme noktasında vesile oldu. Evet, Gökçe.
Şevket abime selam ederim. Daha önceden de geldik biz. Geçen sene de geldik. Bir önceki sene de geldik. Aslında biz her sene buranın müdavimiyiz. Ondan sonra Allah razı olsun. Her sene de davet eder.
Eder mi?
Evet, her zaman davet eder. Herkesi davet eder.
Allah razı olsun.
Sofrası geniş, gönlü geniş, kalbi güzel.
Evet.
Biz kendini severik. Kendi de bizi sever. Her zaman geliriz. Allah razı olsun.
Tamam, yeter. Eyvallah. Evet. Bizim Bertiz'imizin 22 köyümüz var. En son köyümüz Çakırdere ve bu tarafta da Oruçpınarı. Arası da yine böyle uzun bir vadi. Evet, Yunus Tolu kardeşimiz aslen Çakırdere köyünden.
Çakırdere'deyiz.
Evet.
Namı diğer ters adam. Onda da.
Ters adam derler sosyal medyada.
Yok, ters değil bu adam aslında, doğru.
Neyse, ters düz neyse.
Evet, Yunus Tolu'm, senin de duygu düşüncelerin alak.
Ben de Şevket emmi şu aletle tanıdım. Hatta şu şekil yapar. <laughs> Su bulan adam olarak tanıyor. Oğlunun daveti üzerine buraya kiraz yemeye geldik. Kiraz bahane. Sohbet şahane işte. Yani ortam çok güzel. Şöyle de çekerseniz.
Evet, göstereceğim şimdi.
Hakikaten güzel yani göl başında. Bertiz'i buraya getirmiş Şevket emmi.
Yani hayatında 50 yaşındasın sen, 1973 doğumlusun.
Evet.
50 yaşında Şevket abi tanıma şansını yakalamış oldun.
Şansımız, ya daha önce tanıyorduk da böyle muhabbetimiz olmamıştı.
Yakından görünce bak, kara, esmer, kibar, ince, naif bir abimiz.
Evet, gayet, gayet kibar bir emmimiz. Allah razı olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Evet. Mustafa Dizibüyük, nasılsın?
Evet abi. İyiyim, sağ olun abi. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. Bir de bize hep beraber yoldaşlık yaptın sen de.
Allah razı olsun sizlerden de.
Şevket abi şöyle biraz anlat bakayım.
Şevket abi tabii biz de yine Kozalak Market, Yavuz Üç'e bineceksin, Kozalak dinleyeceksin sloganıyla tanımıştık.
Öyle mi?
Tabii sonra da işte suyu bulan adam olarak da devam etti. Allah razı olsun, bugün misafir olduk kendisinden çok teşekkür ediyorum. İşte birazdan kiraz bahçelerine gireceğiz. Bakacağız Bertiz'de nasıl oluyor, bu havalarda nasıl oluyor. O yüzden dolayı tekrardan sizin aracılığınıza çok teşekkür ediyorum misafirperverliği için. Allah razı olsun.
Eyvallah. Yani benim şöyle bir duygu düşünce oluştu bende. Bu Şevket abi bu gidişte bu Kahramanmaraş civarında petrol da bulur. Kesin bulur yani. Evet. Bir Bertiz Kemallı köyümüzden bir kardeşimiz daha var yanımızda. Onu da biraz tanıyalım.
Ben Şevket abi 90'lı yıllardan beri tanırım. O zaman küçük bakkalların olduğu dönemlerde büyük bir çığır açarak market sektöründe ilk adım atanlardan bir tanesiydi.
Rekabeti getirdi mi büyük büyük şeyler, değil mi?
Öyle oldu, bir de vatandaş o zamanlarda çok ucuz böyle ürün, bol çeşitli yiyecekler temin ettiği bir iş yeri kurdu.
Ucuzluk noktasında.
Hala adı meşhur zaten kendisinin. Sonra da şimdi su üzerine bir çığır açtı. İnşallah Rabbim bu tür insanları toplumumuzdan eksik etmesin, sayısını artırsın.
Allah razı olsun. Şevket abi senden artık toplum petrol bekliyor abi.
Şimdi iyi bir konuya temas ettiniz.
Şu şeyi de abi eline al da şöyle en azından bir bak bakayım bunu da bir izleyicilerimiz senden bir şey görmek isterler bununla alakalı.
Şimdi şu an içi ben yakında bunun bir çalışmasını yapacağım petrol üzerine. Tabii ben suya bakıyorum. Petrol bizim işimiz değil. Her ne kadar da ben petrolü buluyorum, yapıyorum desem bu bir devlet işi.
Evet.
Ama benim yapacağım deneylerde bir video hazırlayacağım. Ha, bunda devletimiz eğer bakacak, yetkililerimiz, Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, bakanlarımız eğer gerçekten ben bu işte test ederlerse teste hazırım beni. Ama ne derece benim işim değil. Benim petrolle bir işim yok. Fakat ben de birçok yeteneklerin olduğunu ben söylüyorum. Ve bu ham petrol olsun, doğalgaz olsun, su olsun, sıcak su olsun. Yani ben de yetenek çok. Ama bunlar benim işim olmadığı için ben bunlara bir şey demiyorum. Fakat gene de ben bir bunun şeyini yapacağım. Bir video hazırlayacağım, bu konuda çekeceğim. Ve ayrıyeten bu yapacağım benim buna seyircilerimiz görürse inanır, görmezse inanmazlar. Ben beyin gücüyle olan bir şey. Buradan öte bu bilim adamlarının işi. Ben burada duracağım. 300 kilometre, 500 kilometrede bir adama diyeceğim ki petrolün üzerine var diyeceğim. Veyahut bir suyun üzerine var diyeceğim. Veya doğal gazın üzerine var diyeceğim. Ben bunun bir videosunu çekeceğim. Çekmeden de konuşmak yersizdir. İnşallah nasip olup o videoyu çekersem o zaman vatandaş izlesin. Yine diyorum bu benim şeyle benim Cenab-ı Allah bana bir yetenek vermiş. Bu benim şey olarak değil, vücuttaki olan bir biyoenerji. Bunları deney yaparak, ha sayın seyirciler şunu hiçbir zaman unutmayalım. Cenab-ı Allah her insana bir yetenek vermiş. Ben bunu keşfetmişim. Belki de sizlerde daha ayrı bir yetenek var. Ama çalışırsan, bunun üzerine deney yaparsan, sen de onu keşfeden. Ben bunu bu kadarlarını keşfettim, bunu yapıyorum. Bundan sonra videoyu çekersem nasip olup o zaman bir video yayınlayacağım. Ve bu konuda ben arkadaşlarımıza yine çok çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiler, beni onurlandırdılar. Bahçemize şükür gelen gidenin sayısı bellisiz her kişilere. Ama şu an için arkadaşlar evime benim misafir olarak çayımı içtiler, gurur duyuyorum. Bahçeye gideceğiz. Ben özellikle teşekkür ediyorum gene.
Şevket abi şimdi özür dilerim. Bunu Bünyamin Gökçe'ye versek bir dere kenarından geçerken bunu bu bir herhangi bir harekete ve Gökçe'yi dereye falan atar mı bu?
O şeyle ilgili değil, o bünyeyle ilgili. O benimle, eğer bu benim oğlum hem makine mühendisi, hem jeoloji mühendisi, hem Öğretmen eğer olsa aynı kan grubu taşıyor.
Seninle alakalı değil.
Maalesef onda olmuyor.
Abi merak ettik vallahi böyle bir olmadı mı?
Yani
Olmamış. Abi teller böyle entere, yani belki uzaktan bakanlar bunda ney var falandır, böyle bakır mahır bir şeyler var. Nasıl yaptın? Ney var bunda anlamadık ya.
Şimdi sen bunun eğer bunu bu kadar bir şey yapıyorsunuz.
Hele bir şey yapalım abi. Bunu.
Bahçede yapsın bence üstad.
He?
Bahçede yapsın. Şimdi betonun üstünde ne yapsın?
Vallahi altında depo var mı bunun? Ne var bilmiyorum ki.
Bunun depo üzerinde değil.
Lan merak ettik biz de merak ettik.
Eğer sen şu ama şimdi o görünmüyor. Görünen şeyin üzeri. Şuradan bir şu 5 kiloluk şu suyu bir alır mısınız?
Ha? Şey.
Bir gelir misiniz?
Biz suyun üzerinde bir şey yapak bakayım abi. Biz de bak bakayım, merak ettik, buraya kadar geldik Şevket abi bize. Abi şuraya bırak o suyu bakayım. Evet. Şimdi Şevket abimiz bu metal ha ceketi de çağırttı vallahi.
Ya güreşecek adam arıyor. Vallahi o telinden güleşmek kolay değil.
Evet.
Her adam dükemez.
Şimdi
Biz su tarafına doğru mu gidecek? O taraftan mı tepki verecek?
sen su tarafına giden yok.
İyi.
Ben hiç yok ben şimdi şurada şu tarafa gelir misin sen?
Ben şimdi Şevket abi bakar.
Ha. Şimdi arkadaş şu içerideki şeyi de getirseniz bir çubukla onu da getir. Şimdi burada ben bunu bana biraz tuhaf geliyor. Ben buna inanmıyorum veya bundan ben biraz kuşkulanıyorum diyen arkadaş var mı içinizde?
Vallahi.
Ha.
Arkadaşım bir tanesi diyor ki ben diyor görmezsem bile de biz görseller de inanan adamık ya. Bakmamız lazım diyor Şevket abi, bakacak.
O zaman bir ver bana. Bir, şunu bir bana ver bana.
Evet, ben bu konuda biraz şey şüpheci bir adamım.
Ya. Bir alır mısın? Şimdi efendim şu anda gel bakalım. Siz hayır, siz şu arkada su var. Siz ismin ne?
Fatih Yıldız.
Fatih. Soy isminiz? Fatih Yıldız. Fatih Yıldız arkadaşımız şu anda arkadaki görünen şişeye, kameracı arkadaş şişeye de gösterirsen.
Ha, şişe gözüküyor.
Ha, bu Fatih Bey öte o şişe tam görünsün şişe. O şişenin üzerine ver Fatih Bey. Burada o şişenin üzerine vardığın zaman, o şişenin üzerine vardığın zaman bu elimdeki ben değil sen vardığın zaman Fatih Bey üzerine vardığı zaman bana tepki vermesi gerek. Buyur o şişenin üzerine bir var bakalım sen. Ha, şişenin üzerine var. Şişenin üzerine var. Ben evet. Evet.
Bakmasına gerek yok.
Evet.
Seni görmüyor.
Bak ben şimdi şu an görmüyorum. Ben şu anda eğerim yok ben tereddütlüyüm desem başka bir arkadaş gelsen. Eğerim şu an bir sen arkadaşım gel. Başka bir arkadaş varsın.
Başka. Gelsin başka bir arkadaş.
Ben anlamadım. Ben o buraya geldim diye mi?
Siz suyun üstüne vardığınız zaman bu çubuğu ben zapt edemem. Şimdi benim kayıtta siz varsınız. Beyinden olan bir şeydir. Şimdi sen bunu
Anladım. Şeye bana odaklanıyor.
Sana odaklanıyor. Şimdi sen burada benim yanımda 10 metrede, sen şu anda 100 kilometre yerde ol. Bu suyun üzerine vardığın zaman beyinle, telefonla ben sana irtibata geçeceğim. Bu bahane yapacak.
Bulunduğun yerde su var gibi yani.
Ha, tabii tabii. Şimdi şu anda başka bir arkadaş varsın. Mustafa, ben bir dakika Mustafa Bey. Bir dakika, bir dakika Mustafa Bey.
Sahibi odaklansın.
Bir dakika.
Arkaya bakmıyor başkan.
Ha. Şimdi beyefendi isminiz? Mustafa Dizibüyük. Mustafa Bey, siz o şeyin üzerine, tabancanın suyun üzerine varacaksınız. Ben görmüyorum. Varıp varmadığını ben bilmiyorum. İşte kamera huzurunda.
Var ya da var mı?
Ya var, sen suyun üzerine vardığın zaman bu tip bana verici mi vermeyici? Mustafa Dizibüyük şu anda gidiyor. Suyun, buyur Mustafa Bey. Sen git. Suyun üzerine, damacanın üzerine yürü. Evet.
Evet Mustafa.